Hocam merhaba.
Merhaba Leman.
Endotel işlev bozukluğu nedir?
Kan ile hücrelerimiz arasında gümrük kontrolü ya da muhafaza görevi gören bir bariyer tabaka olan endotelimiz herhangi bir şekilde zarar gördüğünde ya da hasar aldığında vücudumuz sınır kontrolünü kaybeden bir devlet gibi işgale açık hale gelecektir ve vücudumuz kana ve hücre içine giriş çıkışların kontrolünü kaybedince hem zararlı maddeler vücudumuzda birikecek hem de faydalı mineraller, albumin gibi proteinler ve vitaminler vücudumuzdan kaybedilecektir. Ayrıca vücudumuzun su borularını oluşturan damar duvarlarımızın geçirgenliği artınca vücudumuz hayat suyumuz olan kanın devir daimindeki kontrolünü kaybederek hücre ve damar dışına su sızmaya başlayacak. Akciğer, karaciğer, böbrekler, bağırsaklar ve bacaklarımız ve kollarımızda ödem oluşacaktır. Daha önce özellikle un, şeker, tuz bazlı rafine gıda ve doymuş yağdan zengin beslenmedeki artışa bağlı olarak insülin direncinin temelinde gelişen hipertansiyon, hiperlipidemi, tip 2 diyabet ve obezite ölümcül dörtlüsünden oluşan metabolik sendromun kalp ve damar sistemi hastalıklarına ve bunlarda bağlı ölümlerde artışa yol açtığını söylemiştik. İşte bu temelinde insülin direncinin olduğu ölümcül dörtlü, yani hipertansiyon, hiperlipidemi, tip 2 diyabet ve obezite, kalp ve damar sistemimize en büyük hasarı ağırlıklı olarak damar derimiz olan endotel hasarına ve işlev bozukluğuna yol açarak verir. Yani özetle kalp ve damar hastalıklarında insülin direnci ve endotel disfonksiyonu iki anahtar ve temel kavramı oluştururlar.